Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Doğalgaz fiyatları çakılacak. Türkiye'nin bu hamlesi hayat kurtaracak. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'ye yeni doğalgaz merkezi yapma teklifi sonrası küresel piyasalarda gaz fiyatlarının düşmesi bekleniyor. Türkiye, Putin'in teklifiyle doğalgazın hem aktarılmasında hem fiyatın belirlenmesinde önemli merkez oluyor. Ancak Türkiye gaz üreticileriyle müşterileri arasında bulunması, altyapısı ve güvenli rota olması nedeniyle zaten doğal merkez konumunda. Sadece Rus ve Azerbaycan gazı için değil, Doğu Akdeniz, Türkmenistan ve İran gazı için de ideal rota burası. Petrol Genel Sekreteri Murat Kalay, sadece koridor olmakla yetinmiyoruz. Türkiye Enerji Ticaret Merkezi'ne dönüşüyor. Piyasalarda söz sahibi oyuncu olabilir. Türkiye'ye gelecek kaynak o kadar önemli ki küresel piyasadaki gaz fiyatlarında ucuzlama bile yaşanabilir dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.